Sisteme kayıt yaptırmak için kayıt ol butonuna tıklayınız. İkinci aşamada kişisel cep telefonu numaranızı giriniz ve ardından devam butonuna tıklayınız. Karşınıza çıkan yeni sayfadaki boş alanlara sizden istenen bilgileri giriniz. Daha sonra kişisel bilgilerinizi tekrar onaylamanız istenir. Eğer bilgiler doğru girilmiş ise devam butonuna tıklayınız. Sistem mail adresinize bir kod gönderecektir. Bu kodu aşağıdaki boş alana giriniz. Böylece mail adresiniz doğrulanmış olur. Ardından tekrar devam butonuna tıklayınız. Şimdi de telefon numaranıza göndermiş olduğumuz kodu ekrandaki boş alana giriniz. Mesaj 1-2 dakika içerisinde gelecektir. Eğer bu adımı geçmek istiyorsanız ekranın sağındaki mavi renkli bölgede yazan telefon düzenlemesiyle kaydı tamamlayın bağlantısına tıklayınız. Kaydınızı tamamlamak için şifrenizi belirledikten sonra şifrenizi doğrulayınız ve resimdeki metni ilgili boş alana giriniz. Onayladıktan sonra kayıt işleminiz yapılır ve WM Keeper Mini ekranına yönlendirilirsiniz. Artık bir cüzdan açabilirsiniz. Bunun için ekranda bulunan bir tane oluşturabilirsiniz bağlantısına tıklayınız. Yeni açılan sayfadan cüzdan tipinizi seçiniz. Dolar için WMZ, Avro için WME, altın için WMG ve ruble için WMR'yi seçebilirsiniz. Aşağıda yer alan sözleşmeyi okuyup onayladıktan sonra yeni butonuna tıklayınız. Böylece yeni bir cüzdan oluşturmuş olursunuz.